Ne kadar da güzel görünüyormuşsun. Çok masum ve temizsin. Buna inanamıyorum. Senin bu kadar güzel olduğuna inanamıyorum Kuhu. Çok güzelsin.
Abi o Kuhu yengem değil. Benim karım Hansini.
Pardon. Peki Kuhu, Kuhu nerede?
Senin Kuhun orada.
Abi, sen onu tanımıyorsun.
Evet. İşte Kuhun.
Evet, senin Kuhun benim.
Sen mi? Kuhu sen misin?
Görüyorsun öyle değil mi? Peki e, hala mı? Hala, <laughs> duydun mu? Duydunuz mu? Her şeyi görebiliyor. Bumi, Canvi, gö gö gördünüz mü? Her şeyi görebiliyor.
Asıl eğlence tam şimdi başlıyor.
Sen şimdi tavanı, bu, bu odayı, duvarları, ışığı ve ve, ve, ve beni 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 görüyorsun değil mi? Yüce Tanrım, o kadar mutluyum ki şu an ne desem anlatamam. Resmen dans etmek istiyorum.
Bizi kim durdurabilir ki yenge?
Aynen öyle.
Hey canım, sabırlı ol. Bekle. Bu kadar mutlu olmaya gerek yok. Sonra nazar değer.
Allah! Hiçbir şey umurumda değil. Tek istediğim Rajeev'imin görmesi. O görsün bana yeter. Yüce Tanrım, her zaman yanımda ol. Şu an çok mutluyum. Çok, çok, çok mutluyum.
Bize söyleme. Zaten biliyoruz. <laughs> Bunlar mutluluk gözyaşları kızım. Bırak aksın.
Bu aile Avdeş olmadan darmadağın olurdu ama artık Rajeev görüyor. Ortalık karışacak.
Hey amca, hadi eve gidelim.
Evet abi. Gidip Rajeev için hazırlık yapalım. Hem tören de yaparız.
Evet.
Pekala, öyle yapalım. İyi olur. Siz önden gidin, biz sonra geliriz.
Evi güzel süsle Canvi. Rajeev şoka girsin.
Oraya bakma. Parlak ışıklara bakmamalısın.
Tamam.
Kuhu'nun hayatı artık başına yıkılmak üzere.
Affedersin. Böyle aniden panik panik yapıyorum. Çünkü benim sana her zaman iyi bakmam gerekiyor. Açıkçası şu anda beni bile görebildiğine hiç inanamıyorum.
Buna ben de inanamıyorum. Hayalimde gördüğüm şey hiç böyle değildi.
Elbette farklı olacak Rajeev. Çünkü önceden karanlıktı. Şimdi aydınlık. <laughs> Önceden siyahtı. Şimdi rengarenk değil mi?
Gördüğüne göre farkı anlayacaksın. <laughs> Baksana. Beni Kuhu sandın.
<laughs> Sorun değil. Rajeev zamanla her şeyi anlayacak. Değil mi? Ve hepimiz bir aradayız. Anlamadığı ne varsa anlatırız. Değil mi Rajeev?
Evet, her şeyi anlayacak.
Her şeyi anladım. Gerçekten her şeyi anladım. Benim aylarca hayal ettiğim Kuhu onun gibi biri değildi. Benim Kuhum böyle tıpkı Hansini'ye benzer biri olmalıydı. O nasıl benim karım olabilir? O nasıl benim karım olur?
Ama ben sana aitim. Senin karın benim Tanrı'nın huzurunda.
Bırak bütün bunları. Bu kadar saçmalık yeter. Evlendim diye görevlerim var ama ben bu evlilikte yokum. Hey, ben her sabah böyle bir yüzle uyanamam.
Ama evlilik var.
Evlilik bağı kurulabildiği gibi hızla bozulabilir de. Ben bu evliliği kabul etmiyorum. Anladın mı?
Ben de bu evliliği kabul etmiyorum. Şu an rüyada olmalıyım. Çok gerçekçi bir rüyada.
Doğru diyorsun. Artık gördüğüme göre farkı anladım. Sen farklısın. Sen
Benim adım Hansini. Adımı hatırlayamazsan beyaz kuğuyu hatırla. Tıpkı ona benziyorum.
hatırlıyorum. Söylediğin kesinlikle doğru. Bir seçim yapmalıyım. Hayal mi, gerçek mi?
Bazen gördüğümüz şeyler sandığımız gibi değildir. Ve annem der ki her parlayan şey altın değildir. Sen endişelenme Rajeev. Her şey yavaş yavaş düzelecek. Ben yanındayım. Her şeyi düzelteceğim.
Rajeev neden görebildiğine sevinmiyor?
Hala. Hala. Yüce Tanrı'nın önünde bir adak adadım. Rajeev gördüğü zaman Çandel Malikanesi'nde ona görkemli bir tören yapacaktım.
Yap o zaman. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.